Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. Bizim mevzumuz vatan. Etrafına şöyle iyice bak bir baba.
Sizlere CHP belediyeciliğinin kısa bir özetini sunayım mı? İster misiniz? Kimine şehrin çilesi, kimine para kulesi, çok laf, icraat yok. İşte budur CHP Belediyesi.
Adın koca, gönlün yüce. Güzelsin bir uçtan diğer uca. Cümle cümle hece hece. Dilimdesin Kocaeli. Halkının en doğru kararı vereceğine yürekten inanıyorum. Kardeşlerim, 2 ay önce başladığımız mahalli idareler seçim maratonumuzda doğudan batıya, kuzeyden güneye 52 farklı şehrimize gittik. Son il mitingimizi burada yapıyoruz. Final. Bu 2 aylık dönemde Diyarbakır'dan Trabzon'a, Hatay'dan Samsun'a, Muğla'dan Çorum'a, Karabük'ten Hakkari'ye kadar ülkemizin dört bir ucundaki vatandaşlarımızla kucaklaştık. Gençlerimizle selamlaştık.